Onlar Aa,
Tek yedi. Of.
geri alacağım.
Tek yedin kanka. Tek yedi. Tek yedi. Dakika otuz üç, iki bin üç yüz gold'um var, full eşyayım.
Nadiren unutulur.
Ayakkabıyı bile sattım. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün top lane'de full para kasan gangplank oynayacağız. Peki bu ne demek?
İnsan
Arkadaşlar oyunun başında böyle dakika yirmi yirmi beş civarında full eşya olacağız. Adamın <laughs> yazdığına bak ya. Arkadaşlar bugün Hasan abi olayından da bahsedeceğim, zaten videonun başında görmüşsünüzdür. Ondan önce gelin girdiğim eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. İlk vuruşla girdim, buradan para kasıyoruz. Hazine avcısı ulti sayesinde para kasacağım. Buradan bedava ayakkabı yine para. Şuradan kırk altın geliyor. Üzerine tahsillerden gelecek, tırpandan gelecek. Tırpanı da göstereyim size. Bakın buradan dört yüz elli altın kazanıyorsunuz. Üzerine bir de Q'nun pasifinden kasacağız. Gel lan buraya. Gerçek hasarını verdik. Minyonları kaybettik ama olsun. Bu build o kadar güzel ki. Yani rakibinize acı çektiriyor. Öyle bu build. Çalıya varil koydum ama muhtemelen gördü onu. G P'nin yeteneklerini bilmiyorsanız da Q'su çok basit zaten.
İntikamım çok kanlı olur.
Düz vuruş sayılıyor. E yeteneği varil bırakıyor. Düz vurarak da patlatabilirsin. Q'yla da patlatabilirsin şu şekilde. Gördüğün gibi deli hasar veriyor. Bir de güzel yanı pasifini yeniliyor.
Okyanus kanlarıyla boyanacak.
Pasifimiz de düz vuruşumuzda gerçek hasar atmamızı sağlıyor. Bir de hareket hızı veriyor. Diyelim adama pasifinle düz vurdun. Sonra E patlatıyorsun bir düz vuruşta.
Lağım farelerine asla güvenme.
Bunlar sürekli stackleniyor. Of, iyi hasar yedi.
İşte kara göründü.
Biz de minyonlardan iyi hasar yedik.
Acıları getir.
Swain oyun başı bu kadar güçlü müymüş ya? Bence zorlamayı bir base atıp tırpanı bitirelim ya. Erkenden paramızı kasalım değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın tırpandan bir altın geliyor ya. Bunun olayı şu. Bir altın aslında para değil değil mi? Oha, Trundle adamı kesiyor. Buradan gelen bir altınla kartopu etkisini yakalıyorsun. LoL'de böyle bir şey var. Mesela diyelim şu eşyayı alamayacaksın. Tırpandan gelen para sayesinde alabiliyorsun. Bunu aldığın için adamı kesebiliyorsun. Kestiğin için güçleniyorsun. Hasan abi olayına gelecek olursak da yayıncıyı bilmiyorsanız Türk asıllı böyle çok izlenen bir yayıncı. Ama ben kesinlikle kendisine Türk demiyorum yani. Türklüğe karşı kullandığı bir sürü kötü laflar var.
Hakkım olanıyla.
Kıbrıs hakkında bile şöyle bir konuşması var. Biz orayı işgal etmişiz. Bu kadar garip bir tipleme olamaz değil mi arkadaşlar? Maalesef oluyor.
Bu iyi geldi.
Shaco'nun geleceğini tahmin etmiyorduk ama o da geldi. E atacak son anda. Flash basmasa mıydım ya? Oğlum inanılmaz zor bir durumda kaldık ha. Tekrardan geldik.
Yaşları tuzlu suya karışacak.
Bir tık gıcık bir eşleşme. Verdim gerçek hasarını.
Veriyoruz vermesine de yani. Adam bizden daha çok hasar çıkarıyor. Video çekeceğim ya, arkadan buzdolabından garip bir ses geliyor. Bu da benim şansım olur yani. Hani videoyu açmadan önce böyle bir ses yoktu, şu an vır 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 diye geliyor. Umarım size gelmiyordur. Swain bir tık bizi dövdü. Elemana yaklaşması çok zor ve hiçbir türlü öne de geçemedik. Ama ace'ini baitledim. Varilleri düzgün kullanamıyoruz ki.
Hiçbir şeyi şansa bırakma.
Tamam, bu güzel oldu arkadaşlar. Şöyle minyonları varille kestik. Ekstradan altın geldi. Gelin bir base'imizi atalım. Arkadaşlar bu oyun ilk eşya tahsiller kasacağım.
As.
Hasan abi muhabbetinden devam edelim. Birazcık bölük pörçük olabiliyor. Kusura bakmayın onun için. Yani ilgi çekmek için mi yapıyor bilmiyorum ama saçma sapan düşünceleri savunuyor bazen. Asıl olayımıza gelelim. Kaya adında kocaman bir köpeği var ve yayında arkasında oturuyor ama yani öyle bir oturmak yok arkadaşlar.
Neye basılan
Benim de köpeğim var ve köpek beş saat boyunca böyle elemanın arkasında oturuyor. Hani çok normal bir şey değil.
kimseye insaf.
Detayları veriyorum ki hani olaya hakim olun diye.
Ciğerlerin
Bir yayınında eleman böyle köpek yerinden kalktığında eliyle uzanıp köpeğe şok veriyor. Yani şok tasması takmış.
America. Kaya, please just go, just stop.
Bu da tabi deli gibi linçlenmesini sağlıyor. Mantıken düşündüğünüzde bir hayvana böyle eziyet edemezsiniz değil mi arkadaşlar? Sözünüzü dinlemiyor diye böyle bir eğitim olayı yok yani.
nefret çocukça bir kedi.
Eğer bir köpeğiniz varsa dediğim şeyi anlarsınız yani.
Yenilmez olabilirsiniz ama ruhuma asla.
Köpeğe böyle bir eziyet yapma hakkınız yok. O da bir canlı. Peki bu olaya sizin yorumunuz nedir? Sonrasında da şey diyormuş. Ben tasmayı sadece vibration için kullanıyorum. Şimler için kullanıyorum.
Ölüm geri gönderdi.
Köpeğe şok vermiyorum falan. Halbuki o kadar büyük bir köpek viyak diye bağırmaz. Az bir şey düşünme yetiniz varsa bunu anlayabilirsiniz.
Cesetleri cehennemden taşıyacak.
Ona bir ulti atılır mı ya acaba? Güzel.
Fıçıda keklik.
Shaco'nun geldiğini görerek bu arada flash attım. Arkadaşlar bu ormancılar beni niye rahat bırakmıyor? Bir fikriniz var mı? Yani rahat bırakmadığı için bakın lane yine burada kaldı. Tahsilleri bitirdik. İkinci para kasma eşyamızı aldık. İlki tırpandı zaten. Şimdi bunun sayesinde de ulti ile skorları alacağız. Ekstradan yirmi beş altın gelecek. Tao'cum ben bu taktiği yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka ultinizi son anda atın. Bu arada yemek yiyenler sizleri de gördüm. Afiyet olsun. Bugün ne yiyoruz efendim? Şöyle bir gelsek.
Çok beklersin. Kesin. Sence sabırlı birine mi benziyorum?
Bence temiz oynadık ya burayı. W'muzu anlatmadım.
Şifasine.
İskorbüte çare. Arkadaşlar bir portakal yiyoruz ve tüm C C'den kurtuluyoruz. Eskiden mesela Morde ultisinden falan da çıkarıyordu. Riot onu değiştirdi. Bir daha iki Q'yu öldüm bence.
Hesap soracağım.
Çok gıcıksın lan Swain.
Çağa girersin.
Şöyle bir kritik yesem benden. İlk vuruşumuz olsa ölürdü. Şimdi ultiyle öldüreceğim. Öldü. Bakın arkadaşlar minyonlardan ekstra gold'umu aldım. Swain'den aldım. Bizim takım çok ağır kaybediyor. dört bir üç, dört sıfır. Bot lane'lerinin altı kill'i var. Abo ben bu kadar ciddi bir oyunda olduğumuzu düşünmüyordum. Ya ben şuna da çok tilt olurum. Herhangi bir insan böyle Türklüğe laf ettiğinde tepemin tası atıyor böyle. Yani siz kimsiniz de böyle bir yorum yapabiliyorsunuz, konuşabiliyorsunuz.
Deniz
Arkadaşlar tekrardan geldim. Bir kapıyı açmam gerekti.
soracağım.
Güzel.
Ayrılmak için hesap soracağım.
Alacağız seni de. yedi yüz altın. Şakoları var burada. Oğlum kestiğimiz Yasuo altı sıfır oynuyormuş.
Kılıcımın tek hamlesinde boğazını keseceğim.
Ben nasıl bir oyundayım? Neyse arkadaşlar kuleyi indirmeyi deneyelim. Shaco güzel oynadı burayı. Gerçekten beni kandırmayı becerdi. on altıncı dakikada iki eşyamız bitti. Tırpanımız yedi stack'te kaldı. Tam Hasan abi denilen lavuğa kurulmuştum. Bir anda kapı çaldı. Sonrasında da olanlar zaten. Bu maç kısa olursa arkadaşlar arkasına bir tane daha atarım. Onu da kesinlikle izleyin. İlk defa fidlemen Yasuo görüyorum. Ağlayacağım A Q diyor. Oğlum bot lane'imiz dokuz dokuz oynuyor. Bu adam bir altı iki üç. Şöyle geldik.
Kım olanı
Cart yurt kestim elemana. Ebedi kılıç alınca damage'i gördünüz değil mi? Varli koyalım. Shaco yine gelebilir. Kulelere de gerçek hasar atabiliyorsunuz. Bunu mutlaka kullanın.
kara göründü.
Ejder çıkıyor. F F attılar da ben F F vermem bu arada. Vayne falan buraya geldi.
Ateş!
Buradan Becel'in kızını çektik.
Gemi batıranı doldur.
Baya baya sıkıntılı bir oyundayız. Taşıyacağız.
Atlıyor.
Gangplank gücü.
Rezil. Öyle kolay kolay can vermek yok.
Arkadaşlar on dört leveliz bir kere yani. Bu oyunu taşıyamayacaksam ayıp bana. Harbiden zor bir maçtayız ama ben de böyle maçları seviyorum zaten. Bir yandan ejder ruhlarını topluyoruz. Ben Swain'i kestiğim anda Yasuo da direkt bana geliyor.
İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir.
Ora wardluymuş lan. <laughs> Hareketlere bak.
Arabamla hesap soracağım.
Kimse ölmedi mi?
Kimseye insaf et.
altı yüz altın verdi lan. Üzerine yüz otuz altın geldi.
Kılıçlarını getir. Alçaklı çekiyorlar.
Vayne de öldü.
Sularda yeniden doğdum.
Atakan alacağız zaten, otomatikman win alacağız. Ben nedense konuşamadım lan. Arkadaşlar, hayatta en sevmediğim şeylerden birisi de bu arada hayvanlara ve çocuklara kötü davranılması. Çünkü ikisi de bana iradesiz geliyor.
Ama ruhumu
Hani irade, iradesiz canlılar olarak geliyor. Hani sana hiçbir zararı olmayacak şeyler. Bunlara karşı kötü davrandığında sen zalim bir insana dönüşüyorsun. Hani değil mi? Bu mantıklı bir yorum. Hepiniz bence böyle düşünüyorsunuzdur. Sonraki eşyamız da ölümsüz kalkan yay olacak. Arkadaşlar bence gayet güzel bir taktik. Dakika yirmi üçteyiz ve beş tane eşyamız var. Bu oyun tarayıcı almak şart oldu. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam var. Bu aralar algoritmamızı düzeltmemiz lazım. Videoya beğeni atın ve hype puan atın. Bu videoda da günün sorusunu yapacağım size.
kucaklanır ya da
Böyle bir ulti atsak. Geliyorum ama. Kaldın lan aslanım benim.
sence samimiliğime mi benziyor?
Ama gelemiyoruz. Ya Xerath öldük ya. yüzde yüz kritik ihtimali. Bu soru birazcık komik olacak ama arkadaşlar. Hazırsanız soruyorum. Evlenmişsiniz böyle üç yıllık falan bir eşiniz var.
De.
Anlatacağım. Ya Xerath seni yiyeceğim abi birazdan.
Shaco'yu da hiç beklemiyordum ya. Oyuna odaklanamıyoruz soru sormaktan. Arkadaşlar troll bir soru ama cevaplamanızı istiyorum. Evlendiniz üç yıllık böyle. Eşiniz gizli gizli gitmiş OnlyFans açmış, tamam mı? Sonra size de diyor ki sadece ayaklarımı paylaşıyordum. Buna tepkiniz ne olurdu? <laughs> Bize soruları saçmalığı. Ya da başka bir soru daha sorayım hadi. Sevgiliniz sizi ailesine halen arkadaşım olarak tanıtıyor. Buna tepkiniz ne olurdu? Shaco dua et, önüme bakmıyordum. Oğlum bunlar tüm map'i görüyor mu? Nasıl beni görüyor ya? O çalda beni nasıl gördüler? Ulti bastığım için mi? Bazen LoL mekaniklerini ben de anlamıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ejder var, baron var. Diğer eşyamız yoğun olacak.
İntikamım çok.
Geçtik bakalım buraya. Ne oldu lan?
İnsafım yeminle birlikte.
Varilime ne oldu benim? Güzel öldü.
Hakkım olanı geri alacağım. Ateş! Hesap soracağım.
Kanka yat ya. Bin gold verdi bir de.
Ölüler denizi dönüşümü müjdeleyecek. Rezil. Kemiklerini kıracağım. Pislik. Daha güçlü döneceğim.
Shaco tek yedin lan kanka.
Cesetler yığılınca kelimeler kifayetsiz kalır.
Lux'ın hiçbir işe yaramadığına yemin edebilirim. Arkadaşlar ayakkabıyı da satalım. Bir eşya daha çekebiliyoruz. Sonraki eşyamız ne olsun? Aslında bir Sojin çekilebilir ha. Ya da şu eşya çalışıyorsa bu olabilir. Deneyelim mi bunu bir? Bence çalışıyordur ya, deneyelim hadi. Q attık, pat. Adama çarptı. Tek atacaktır muhtemelen. Allah, Selena'yı korumak için ulti basmak zorunda kaldım. Şu gerçeği. Değilmiş o bu gerçeği. Tek yedin kanka. Sen de tek yedin kanka.
Hepsi bana. Rezil.
Ya bir, bir tek sıkıntımız E'miz geç geliyor. beş yüz kırk A D'miz var. Bir deneme yapalım mı? Xerath'a şimdi arkadaşlar flash Q atacağım. Bakalım tek yiyecek mi? Tek yedi.
Soracağım. Şifa
Dakika otuz üç, iki bin üç yüz gold'um var. Full eşyayım.
nadiren unutulur.
Ayakkabıyı bile sattım. Tek yedi.
Rezil. İhanet açık yaraya basılan tuz gibidir. Alamazlar.
Hocam o adama nasıl tutturamazsın sen? Neyse kuleyi tankladık. Şöyle Xerath'a bir Q atalım.
Kimseye insaf etme.
Atamayacağız. Oğlum Gangplank ne kadar güçlüymüş ya.
Asla.
Benden daha fazla Gangplank isteyin.
Pislik. Tuzlu sularda yeniden doğdu.
Şu an bin altın verdiğim için pasif oynayacağım.
İşte böyle. Patlıyor.
Tek varille bir kişiyi öldürmek istiyorum ama. Yapabilirsek.
Çocukça bir kelime.
Base atmamız gerekmiyor zaten.
Onları yavaş yavaş öldüreceğim.
Tek yedi.
Sadece bir hesap soracağım.
Güzel. Lux iyi dürttü.
Şifayı Ölüm beni geri gönderdi.
Geldik Trundle. Şimdi Shaco fırlayabilir sağdan soldan.
Ya benim olacaklar ya da yanacaklar.
Of. Buradan bitiririz. Arkadaşlar daha fazla G P gelsin tavcım diyorsanız videoya like'ınızı hype'ınızı atın.
Sence sabırlı birine mi benziyor?
Devamı gelsin.
Geleni keseceğim.
Niye bitirmedik ben de anlamadım. beş bin yedi yüz gold'um var. Buradan bunu aldık.
Üzerlerine ateş yağdırın.
Hadi oyunu zaten kazanmıştık, takım bitirmedi. Takımın suçu. Kaybedersek onlara laf atacağım. Şimdi A P döneceğim arkadaşlar. Yetenek gücü sekmesine geldik. Buradan bir habaset. Buradan bunu. Gölge alev nerede? Liandry. Buradan bunu. Bir tane de şundan. Ya da Luden. Luden.
Denizde, insanda haindi.
dokuz yüz elli A P gangplank olduk. Şöyle bir ulti atsam. Aha asist geldi lan.
Acılar yersin.
Yani biraz ultimi beklemem lazım. Oğlum bir fightlamayın da ultinin damage'ini göstereyim ya.
Fıçıları getir.
Arkadaşlar maalesef oyunun sonuna geldik. Harika bir gangplank maçıydı. Report Hasan abi hasar tablosundayız. G P ile S X'i kazandık. yirmi dört altı on, yirmi beş bin altınla oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Yaklaşabilen kimsecikler yok. Hasar tablosuna geldiğimizde de altmış dört binle koskocaman gökdeleni bir güzel diktik. Rakibin de içinden geçtik. Sizin Hasan abi olayına tepkiniz neydi? Sorduğum sorulara da lütfen cevaplayın. Kendinize de mükemmel bakın. Tavkaçar hoşçakalın. Bye bye.